Türkiye kendi, hakikaten kendine bir Türkiye daha ekleyebilir. Çok büyük bir potansiyel var. Türkiye'nin üç milyon kilometre fiber kablo ihtiyacı var. üç milyon kilometre. Mesela biz kendi ekonomik projeksiyonumuzda çok öncelikli yatırımımız bu. Türkiye yapısal reformları bıraktı. Ve yapısal reformlarda ve ve e, kendi o kendisini ileriye taşıyan çizgiyi de bıraktı. Sistemsel bir tıkanma var. Ama Türkiye'nin buradan çıkma e, ihtimali çok yüksek. Bir buçuk milyar Çinli'nin cebinde, her birisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşının cebindekinden yüzde elli daha fazla para giriyor. Ha bu efendim dağılıyor dağılmıyor. Bunlar ayrı konular. Ama böyle bir Çin var. Dünyanın merkezi Atlantik'ten Pasifik'e kaydı. Biz artık bat, şeyiz, batı olacağız. Yani bir yirmi yıl sonra bizi batı <laughs> diye oku, okuyabilirler. Doğu oldu Şili, Paraguay, Amerika. Bunlar çok hızlı değişti, değişiyor yani. Biz çok farkında değiliz. Dış politika tercihimizde Büyük Orta Doğu Projesi'nin sonuçlarını yaşıyoruz. Orta Doğu'da İsrail'e elini kaldıracak güçte bir ülke kalmadı. Dünyanın en büyük varlığı petrolün gelirleriyle bile bu coğrafyada bir medeniyete, zenginliğe, refaha dönüşmesine müsaade etmediler. Al işte on yıl sonra iki bin otuz beş yılında Orta Doğu çöp. Çok yok çünkü petrol diye bir, yani hani ironi yapıyorum ama değerli bir şey yok iki bin otuz beş yılında. Türkiye'nin, İran'ın da, Mısır'ın da, Suriye'nin de, Irak'ın da, Suudi Arabistan'ın da enerjisi tükendi. Güçlü Irak daha güçlü bir Türkiye demek. Tabii. Güçlü Bulgaristan daha güçlü bir Türkiye demek. Rusya'yla iyi, hiç sorun olmayan, Irak'ta bütün, Suriye'de bütün, İran kendinde olsun, bizi kimse tutamaz. Biz bugünkü ihracatımızı, bak bugünkü ihracatımızın aşağı yukarı üç, yarısını bu bölgeye yaparız.